Bir tane daha mı gelmiş abi? Abi de şey ya. Bizim kedi işte su içmeye gittim az önce, gene hırlıyor. Yani
Hani küçüğe mi hırlıyor?
kankası. Evet. Ya normal ama hiç kedi görmedi abi. Yani dışarıya çıktı, başka kedileri gördü, sevmedi değil. Hiç görmedi. Ve şimdi biz o diğer kediyi parazit diye balkonda tutuyoruz. O da zannediyor ki o bizi ondan koruyor.
Battle Royale. Gas is approaching your position.
Ya dedim oğlum.
Move to the safe zone.
Latif de kedi almış herhalde, foto attı.
PlayStation 4 Fransa'da bir açılışta, bir mağazanın açılışında 95 euro satışa sunulmuş.
Ne o?
Ne abi?
PlayStation 4. Fransa'da bir mağazanın açılışında.
5 olmasın mı?
4 4.
4 4 95 euro.
Aynen.
Ha dedim. Ha, okey. 95 euro mu? Sik.
Beyler atladınız mı ya?
Orayı işaretlemedi.
Aa, ben gidiyorum.
Abi sen PlayStation'a daldın.
O zaman ben bir ceviz ağacı ya.
Abi alacaksan PlayStation 5 alacaksın da 2 sene sonra PlayStation 5 Pro çıkaracaklar. Haydi.
<laughs> 7 milyar verdiğinde kalacak.
<laughs>
PlayStation 4'te onu yaptılar çünkü. PlayStation 4 çıktı, 2 sene sonra PlayStation 4 Pro.
Hmm.
Siktir lan.
Abim adamlar peşin alıyor. Bizim gibi 2 sene taksitle al.
Üçte de öyle bir şey yaptılar galiba. Üçte de var öyle bir şey.
Ne abi?
Üçte de iki tane farklı sürüm yok mu?
Your primary objective is to kill them all.
3'te abi hatırlamıyorum hiç ya.
Hmm.
3'te yok abi herhalde ya. Şey var onda hani 500 GB 1 TB falan filan var.
Ha, anladım.
Ha Slim var onda, Slim.
Objective is to eliminate the bounty target.
Doğru, 3 silim var.
Şu taraflara inen adam var ya.
O da şey
Oğlum.
Oğlum ben daha havadayım biliyor musun?
galiba bir tanesi kaldı.
Adamlar altında.
Altında adamlar.
Siz neredesiniz? Ben bir ineyim bakayım.
Nereye gitti lan o? Ha adamlar tepede lan, uçuyorlar işte onlar şunlar. Şş.
Bakayım ben miyim? Kankilerim neredeymiş?
Ve Bounty'de onları mı işaretledi? Belki onlar dama atlayacak.
Evet uçan. Uçan adam işaretlediler.
Selamun aleyküm.
Captain
Mekanın
Lan gel de
Camo.
sahibi geri geldi.
kafana bıçak atayım. Gel. Alama.
Hey, hadi bakalım.
Bıçağı.
Gücü gang, gücü gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi.
Neyse Allah'tan yakına indiler Bounty burada.
Bebeleri pistten alalım, alalım.
Abi ben de atamadım.
Buraya merdiven koymuşlar. Eskiden burada merdiven yoktu. Bu silah ne lan?
Merdiven koyacaklarına DirectX hatasını çözsünler.
Discord'dan oyun patlıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Discord'da uyumsuz çalışan tek oyun olabilir.
Treasure Hunter.
Benim burada adam mı var? Ses geliyor şapır şapır. Şapır şapır.
O çift saklı silah aldım.
<laughs>
Gençler yine aramıza dağlar yollar girmiş ya.
Aramıza dağlar, yabancı kollar, zor yıllar.
Lan camdan giremiyorum. Camı kırıldığım halde sığmıyorum.
Bu ne lan? Hitler'in silahı mı bu? Ne bu? Yok.
Gizli silahını orada saklamıştı. Venüs'e ışınlıyor.
Dayı nereye gidiyorsunuz ya?
M13 aldım. Güzel.
Yani şimdi adam onların bizim yakınımıza ineceğini tahmin edip mi onları bize hedef olarak verdi? Ya bu oyun öyle bir oyun değil.
Gıcık Arnaz.
Çünkü single player'ını gördüm, yapay zeka yok.
<laughs>
Yapay zekada zeka yok.
Önümdeki evdeler.
Geliyorum abi, arkasındayım.
Beni de bekleyin.
Pencerede galiba o da bizi görmüş olabilir. Pencereden bir baktı gibi gördüm.
Hı.
Bunlar niye bu kadar uzağa gitti ya?
Abi havada verdi bunlar bize ya.
Benle beraber iniyorlardı ne güzel.
Evet abi içeride.
Nerede?
Geliyorum.
Yo sen misin? Senin.
Ben aslında araba alıp geleyim yoksa öleceğiz gaza.
Hmm,
Şuradalar mı?
aynen.
Şuradalar mı?
Got us a ride here. Going here.
Helikoptere binmediler inşallah. Ah,
Ah evet.
Okay, Pana.
Banana.
Uzak silahım yok.
Selam, ben geliyorum. Araba var mıymış orada ya? Kanki selamun aleyküm.
Olsun, ben onları öldüreceğim ki yok yani bunun içeri yok.
Nerede? Soldaki ev mi?
Ali'nin oradalar. Şu tarafta bir yerdeler de.
Aşağı atlamadılar değil mi? Oo, Emirsan evet iyi sıkıyor. Bunlar kutu bile açmamışlar ki.
Evet adam evdeki parayı bile almamış abi.
Oğlum adam öyle mi? Kaçtı mı direkt ya?
Gitti.
Şurada cam da kırılmamış. Koşu yolunda cam falan kırık mı ki? Abi attım buraya zırh. Derken attım.
Var var, benim zırhım var.
Bizim zırhımız var dar.
Benim de var.
Lazım olur diye şey yaptım.
Aşağı atladı gitti bu adam ya. Ya da şuraya bir yere pustu.
Hmm,
Yok gitti büyük ihtimalle.
daha pusmadıysa.
Atlayıp gidelim mi?
Abi hiç belli olmaz. Dağılır. Ay. Lan.
Hadi gidelim ya alana doğru. Arabayı...
Oha. Şurada şey var ya.
Şöyle genişten.
Selam.
Oğlum çok güzel. Şunu bir gün yapasım var da götüm yok.
Abi havada ya bütün kötü olasılıklar geliyor aklıma. Paraşüt delinir, kuş gelir, mermi bile gelebilir.
Ya her şey oğlum buraya girilmiş ha.
Evet abi buralar lootlanmış. Belki şu evin içinde vardır birileri.
Moving over here.
Acaba bu evin içinde ağlayan birileri var mı? Aa evet abi.
Var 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 var.
Enemy here.
Lan.
Aynen aynen. Sadece kafan görünüyor, vuruyorum ama araba da geldi.
Geliyor mu yanınıza? İkiniz de mi öldünüz?
Adamın sadece kafası görünüyor. Sadece kafasına sıkıyorum ama ölmüyor.
Ama
Ya şurada bir kişi var. Bana bakıyor.
Valla.
Anam.
bazen
Ne oluyor lan? Çıkış daha mı varmış?
Ali ortada tam karşında koşuyor sana doğru. Ortada benim bu tarafta. Ortada. O ne yapmaya çalışıyor?
dipçik atacak herhalde.
Ben niye sizi göremiyorum? Ben niye sizi göremiyorum?
Sen yoğusun.
Ben girdim.
Sen mi girdin? Yoksun ben.
Abi ben porta iniyorum ya da nereye insem ki?
İn.
Ah be. Tam zıplayacaktım burada.
Burada para vardır portta.
Ali sen neredesin? Aşağıda mısın?
Evet abi direkt indim porta, lootlanmamıştır diye. Fena değil gibi. Evet tertemiz. Şunu da sıksam sana reis. Reis düştün, ayağın kaydı. Kral.
Bir kişi daha var orada Ali. Galiba. <laughs>
Geliyorum Ali.
Allah'tan.
Oraya bir de bomba sallaman lazım.
1, 2, 3. Hadi.
Ah be.
Ha burada. Aa kaldırıyor.
Kaldırma.
Aşağı düştü abi burada.
Koşuyorum. Buranın girişi nerede lan?
Helal.
3 kişiyi de mi aldın lan hayvan?
Abi hepsi klandaş.
Ulan iki tane silah buldum. İkisi de birbirinden kötü. Bu da bizon bulmuş.
Şunu alırken ölen de.
Bir tane atmış. Diğerleri almış demek ki. Biri mi sniper'lıyordu seni?
Şuralardan mı abi?
Aynen.
Yok be abi.
Ben çektim emaneti.
Adalet dağıtıyor.
Ya beni de şuraya çağırın, loadout olalım ya. Para bulamadım.
Para bulmaya çalışıyorum.
Abi şu görevi yaparsa 1000 verir, 1000 yeter mi? Yetmez. Daha orta yok mu ya?
Biri birini çağırdı.
Yo yo, ben şey abi recon görevine başladım.
Ha.
Yok lan, bunu bin verirse yetiyor. Hı. Ali Serkan şuraya gel de hızlı.
Ha, yetiyormuş. Ha ben, Serkan abi 800 varmış. Bu ne ya? Ya Plunder mı oynuyoruz la biz?
O ne lan?
Bu ne lan?
Plunder'la birleştirmişler abi. Wow, çok güzel bir oyun modu olmuş.
Ne oldu şimdi, sarılar ne?
Abi yani bunlar şey işte, o Plunder'daki gelen chopper'lar var ya, onu buraya getirmişler.
Ha.
Bu ne mermi mi? Alırım. Bunu alırım. Ha siktir, yanlış almışım. Göreve hiç bakmadım.
Aferin abi.
İyi oldu abi. Aa, aa, aa.
İnşallah loadout boştur.
Bu ne? Buraya bir şey attı. Bu ne veriyor bu?
Ne o?
<clears throat> Parayla silah veriyor dedi abi şu.
Parayla silah mı veriyormuş?
Evet yani para ve silah göstergesi var.
Ha, Plunder ya, Plunder'daki şey var ya.
Para verenler işte bunu da veriyor.
Ali'cim çok güzel ifşalıyor bizi ya. Canım benim.
Evet abi buradayız 2 dakika boyunca gelen gelsin.
Bizim ile gelen gelsin. Din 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 din.
Ama sıkıntısı işte atıyorum biz gidiyoruz onlar pusuyor. Bir erkek gibi var şimdi.
Benim AR mermisine ihtiyacım var.
Aşağıda munition box attıydım. Munition box.
Abi bu patlamış olabilir ya.
AR değil lan, sniper mermisi lazımmış. Pardon. O ne? O
Bende var abi, 16 tane attım buraya.
sap diyoruz orada. Şu ne ya? Gitti lan. Kayboldu, aldılar. Neyse Ali'cim. Benim şu görevim varken bizim bulabildiğince safe'de durmamız lazım.
Armor'um var. Armor olmayan var mı?
Benim şu an kalmadı.
Furkan gel. Ah. Atıyorum. Attım.
Ha şey.
Seni göremiyorum.
Vallahi attım. Attım oraya. Gördün, aldın mı?
Tamam, aldım, aldım.
<laughs> Çatıdan armor yağıyor.
Neyse bir dakikamız kaldı, hayatta kalırız ya. Şöyle pusam içeriye sağa sola.
Oğlum.
Diyeceğim de gözüküyorum zaten. Alalım abi, helikoptere gidelim ya.
Ha, çapırın oraya gidelim. Çünkü alan oraya verecek.
Aynen. Bu araba hani
Sniper mermisi mi istiyordun sen? Al.
Ben bulacağım şimdi. Şurada olması lazım.
Al al. Ha kalbe. Ha kalbe iyi. Ha kalbe.
uzaklaş uzaklaş git. Git iyice.
Bu Ali bir dur bakayım ya. Dön bakayım arka. Senin karı niye boyalı?
Abi biri üzerime sprey yapmış olabilir.
Dur bakayım. Dur lan. Oluyor mu ki?
Bu arada boyalar çıksa üzerime sprey yapabiliyorsun.
Aa, oldu ya lan.
Evet. Abi bir dakika, burası çıkmaz.
Her yeri işaretliyorum.
Gelsin paralar. Ha, o kadar da kolay hadi bakalım.
Gelin gelin. UAV alın şurada.
Ha, oğlum.
Mor heliko.
Hepimize mi verdi 4500, bu ne amına?
Nerede lan? Furkan gelsene sen de boyayayım bir. He vallahi boyadı.
Çapıra sıkıyorlar galiba.
<laughs> Furkan. <laughs> Üstünü göremiyorsun değil mi Furkan?
Yok.
Bak sen boya gel.
Bak bak.
Beni boya, beni boya. Beni boyasana, sırtımı boya.
Gel önüme gel.
Beni boya beni. Beni.
<laughs> Dur lan, komple boyayalım o zaman da kamufle ol. <laughs> Kırmızı.
Bir dakika, bir tane daha alabiliyoruz UAV. Ben basayım bunu.
Be kımıldama.
Bak aha. Ali, Furkan çok şekil olmadı mı? Şuna bir baksana.
Ha, ben de kapalı.
Sen itfaiyeci gibi oldun. <laughs> Bu arada gaz gelecek arkadaşlar.
Abi dur attım.
Size.
Furkan abi parayı atsana. Ya da
Bugün Ali.
Aldın mı Ali?
alıyorum.
Solda şey var.
Bastım bastım abi bendekini. Şimdi daha alıyorum.
Supply crate. Bunu almak istiyorum arkadaşlar.
Abi bu
Kontak diyor
Neyse
helikopter burada geziniyor
biri.
bizim şuraya gitmemiz lazım.
ve buna sıkanlar yok ya. Buna sıkan var mı? Büyük ihtimal o kral bizim buraya gelecek.
Şu alana gidelim mi ya?
Evet evet gidelim.
Ne dersiniz?
Şurada araba var. Şurada araba var. Şu maviye gidelim, arabayı alalım.
Etrafta göstermiyor. Ghost olabilir. Ay helikopter sesi de arkadaş yani dibimde yürüyen adamı duyamıyorum.
Hakikaten ya.
Helikopter böyle para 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 para. Oğlum git lan.
Bize sıkarsan topsun lan.
İnmeyi düşünmüyor musunuz ya?
Aa düştü.
Aa düştü.
Çapur çok kolay düşüyor. Abi koş abi.
Bunun ne oldu?
Aa evde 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 evde.
Adam mı?
Bir kişi var orada.
Evde UAV. Abi hemen solumuzda.
White dedi.
İyi ki UAV basmışım abi. Ben dümdüz gidiyordum. Ama gene öldüm.
Bunu açınca ne oluyor? Açamıyorum.
Açıyorum şimdi. Alan geliyor götümde ama.
Ve bu ne oluyor?
Açamıyorum.
Ali açıyor, Ali açıyor.
Arabaya binin, arabaya. Arabaya binin.
Ali açıyor lan, dur.
Ah!
Ha.
Abi abi bozuldu.
Tamam bin de gidelim ya. Bin de gidelim. Alan durdu mu?
Yok geliyor abi.
Yo geliyor.
Ay sizin yapacağınız heyecanınıza baş.
Abi.
Anam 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 anam. Kapsın kapsın kap bas
Bas bas bas bas.
Çabuk bin, çabuk bin Ali.
bas bas.
Abi
<laughs> Ali bin, bin yağmacı Ali.
bir iki tane UAV aldım direkt bastım.
Durdu herhalde değil mi alan?
Yok yok. Şurada duracak abi.
Şu eve bas Furkan. Mavi olanı.
O armor kutusu da var. O çok iyi bir şey yok. Abi herhalde bu şey atıyor.
Adam var burada.
Oyunda rastgele atıyor. Bir chopper'lar geliyor. Bir fire sale yapıyor işte o bize geçenlerdeki.
Aynen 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 aynen.
Buraya kutu attı.
More armor right here.
Armorum yoktu.
Bu kutu da bende var ha.
Güzel. Bu arada UAV
Ben
Ya ben
alamadım ya sonuncuyu.
o karmaş.
hiç saygı sandım.
Oğlum UAV alamadım da Furkan'da 9000 para var. Bende 6500 var al.
Ah şurada.
Vendor here. Rearm and resupply.
Şu buy station'dan hop gidiyoruz mu?
Yürü Furkan.
Hadi bak.
Ha, oraya gidelim. Al hatta ben basmayayım ya, yok.
Adam var.
41 metrede adam var abi. 340'ımızda yani şu karşı tarafta. Büyük ihtimal o evin içinde.
Hı hı.
Yok gözükmüyor şu an.
Var. Buy station'ı kesiyor olabilir.
Gidiyor gidiyor.
Yavaş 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 yavaş.
Yok abi bizden uzaklaşmış.
Sağda kamyonda.
Sağda kral var abi. Sağda kral var.
Gel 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 Furkan gel.
Şu evin içinde.
Oğlum başka bir ses de aldım sanki ya.
Ali gel. Al gel. Al gel buraya gel. Buraya gel. Kapat şimdi evin çatısına çıkın. Al.
İçeride bekliyor herif öyle.
Evet evet. Abi o süreyi bekliyor orada.
Hı hı. Tek bir ki ya. Şuradan götüm götüm gitsek bir ki diye düşünüyorum da.
Değildir abi. Belki kanka kaldırmak için görevi aldı.
Birine sıkıyor.
Tek gibi.
Hmm.
Yo tek değil, biri daha var abi yanında.
Hmm, aynen.
Yo belki o üzerindeki imleç geç geliyor.
Ha adam gidiyor soldan oraya. Evin içine girdi ya.
Yok.
Ama biri snipe'lıyor bizi. Biri bizi snipe'lıyor.
Biri bizi gördü.
Evet.
İndirdim. İndirdim tamam.
Öldür öldür.
Orada öldüremiyorum.
İndirmen. Aa orada orada.
Ağaç girdi araya. Araya ağaç girdi.
Orada Furkan.
Ya kayanın arkasına geçti.
Bir daha var.
Vurdum. Tamam vurdum.
Bir daha var. Armoru patladı. Şurada.
Diğeri uzak kanki. Diğerini göremiyorum.
Lan ben
Adam sağdan çıkıyor. Aşağıdan sıktı büyük ihtimalle.
Yo yo şuradan sıktım.
Şunun arkasında.
Ya hayır kaldırma onu ya. Kaldırdı.
Armoru patladı onun.
Vurdum. Triple kill. Üçü birden öldü. Hadi bakalım. Biri buraya geliyor.
Pezevenkler.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Oden var ya net hepsinden daha iyi.
Şurada 3 kişi aldım ya. Onlara gidelim mi?
Yo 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 bak. Şurada 4 kişi var. Şuradan şu işaretlediğim taraftan 4 kişi gelecek.
Hangi taraftan canım?
Aynen.
Sen mavi misin?
Mavi.
Ha.
Hı hı.
Ya bu kamyon bug'a mı girdi, ne oldu?
Ya orada 3 kişiden iyisi açacağız.
Ben yanınıza geliyorum.
Neyse.
Kamyon kardeşim bug'da mısın?
Şuna bir bin kişisin ya.
Buy
I'm driving.
Ana ne oldu lan buna?
Station'da UAV alayım.
Furkan bu paranın bokluğu nereden geliyor sana?
Abi,
Kanki 3 kişi aldım az önce.
Dur.
Headshot yedim. Onlar
Ben bastım.
yatırım abi.
Bana para atsana Furkan.
Şurada araba durdu. Şurada araba durdu.
Furkan bana para at, para at, para at, para at, para at.
Light vehicle here. Ah, ignore that.
Ha, bir de self revive. Aa, tamam Furkan abi de varmış. Serkan abi istiyorsan sen de self al.
Alayım.
Bende UAV var.
Bunlar nereye indi?
Ama bak şu evin içinde bir kişi veya iki kişi var. Bir de Serkan abinin işaretinden üç kişi geliyor. O dağlardan, tepelerden.
Hı hı. Bak şurada.
Peki onların bize geldiğini nasıl düşünüyoruz?
Önümüzde. Yani önümüzde ağaç var.
Bize gelmiyorlar. Alana girecekler.
Ha.
Biz 2 3.
Abi UAV'si olan var mı benden başka?
Bende var.
Ha, bastım ben de.
Furkan sen at paranı bana.
Hı, bir tane daha aynen.
Ben alıp geliyorum.
Abi buradan geliyorlarsa bile. Aha gördüm, biri gidiyor şurada.
Evet abi diğeri de burada.
Şurada, şurada, şurada. Aha biri lazer tutuyor. Sen misin o?
Benim.
Kanki şurada sıktım vurdum.
Hı, abi çok kalabalık. Bizim burada yok. Hep karşımızda var. Loadout'a biri.
Bizim şu eve girmemiz lazım.
Ağacın arkasına gitti ya.
Ben geçiyorum.
Evet abi o eve.
Sağdaki loadout'a birine indi mi ki? Ben de geliyorum. Pezevenk ne kapıyı kapatıyor?
<laughs>
Adam indi. Çatıya inmedi ama. Çatıya inse.
Biz nereden geldik? Arkadan geldik.
Abi adamı camın içinden snipe'larken görünmemesi lazım ya.
Oğlum hiç cam yok mu lan şurada? Ha. UAV üçümüzde de var.
Aynen.
Ben bastım abi sizde var deyince adamları görelim diye.
Tamam.
Soldaki evde adam var. Sol çaprazda.
İkimizde mi var? Hı hı.
Aha adam gördüm. Şurada. Eve girdi.
Geldim yanına.
Bak bak camda.
Hani
Ya yo ben abi ben
Sağdan cam kırıldı.
Ali Ali.
dokununca cam kırıldı. Vurmadım bile. Garip oyun.
Geçen gün dokununca benimki de kırıldı ya. Biri mi geldi?
Herhalde camın önünde çok pusmasınlar diye.
Biri mi geldi?
Evet, bir geldi abi.
Abi ben atlayıp onun ama arkadan.
Bende silence da vardı.
Tek wipe.
Tamam.
Aa ne güzel atladıydı orada. Abi gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor.
Şimdi şu evden çıkacaklar. Gaz durmuyor mu şu an?
Yo yo geliyor geliyor.
Yo yo duracak.
Duruyor ya.
Duracak duracak.
Kapıları kapattınız mı?
Gel gel çık oradan.
Ha yo 30 saniyeye gelecekmiş. E bu niye gaz incoming diyor be?
Şurada adam var şu evde.
Abi UAV basın istiyorsanız bir kişiye.
Ben basıyorum.
Ben bastım. Bastım bastım ben bastım.
Tamam. Bak o evde adam hala duruyor.
Hı hı. Buradan bombayı sokabilir miyim oraya?
C4 zor abi ya.
Evet. Bizim o eve basıp ya da
Abi o evi alırsak karşıdaki iki evi görebiliyoruz ama alana düz abi buy station oradaki eve gideriz bence.
Düz çıkarsak
Bence bize şu an kimse bakmıyor.
koşun siz. O da karşıya geçmiş zaten.
Ya yanlışlıkla kutuya bastım. Fık fık fık.
Biri kimi denedi? Birini denediler ama.
Evet bir abi buradan çıkamayız. Buradaki cam kapalı.
Haydi. O zaman evin kenarına dolanacağız.
Abi ama herkes dışarıda kalacak şu an.
Furkan.
Ve herkes yavaş yavaş ilerliyor götüm götüm.
Evet. Şimdi. Ay oğlum çok kötü alan verdi ya.
Evde abi
Ha gördüm.
ben göremiyorum. Ha kim sıktı ona?
tekmiş abi.
Ali Ali.
Abi yavaş yavaş.
UAV'si olan.
Neyi?
UAV'si, UAV
UAV.
Bende var.
abi varsa bas bas abi.
Bas.
Bastım.
Solumuzda solda solda.
Solda solda.
Evin köşesinde.
Şurada da var. Okey.
Aa burada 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 burada.
Çıkıyorum.
Biri kalktı mı? Abi bizim Serkan abi.
Ben öldürdüm.
Bir daha var.
Evet direkt düşmediler abi. O da arkadaki evde.
Ha arkadaki evde aynı.
Şunun içinde ya.
Çıkacak ya.
Nerede gördünüz mü?
Evin içinde arkasındaydı.
Abi, alanla ilerleyebiliriz. Sağa dikkat.
Aha.
Anam sıkıyor sıkıyor. Gaz geliyor. Gaz geliyor. Şurada şurada.
Armoru patladı köşede.
Evin içinde bir kişi var. Evin içinde. O benim işaretlediğim yerde bir kişi var.
Yavrucuğum şurada o adam. Şurada.
Abi bu aşağıdan da gidebilir.
Aş. Şurada da var biri.
Göremiyormuşum. Ya yine gaz geliyor.
Yavaş.
Şurada. İki kişiler.
Öldüler abi.
Gitti.
Soldan soldan.
Bir kişi kaldı abi.
Gitti.
Bitti.
Bravo.
Aferin.
Bu sefer kaçırmadık. Gene aynı yerde, gene aynı farmda.
<laughs>
<laughs> Oy.
Abi niye bizim ismimizi en üstte yazmıyorlar?
Bilmiyorum, geçen günkü oyunda bizim ismimiz bile yazmıyordu.
Ya büyük ihtimal ilk ölenden en iyiye doğru gidiyor. Al işte.
<laughs>
Herhalde bizim ismimiz şeyden yazmıyor. Bize gösteriyor ya.
Ha yani zaten birinci oldunuz hayvan herifler, bir de size mi yani gibisindendir muhtemelen.
Yani bir daha mı yazalım isminizi?
Abi doğru, oyundan çıkan kimse zaten isimleri göremiyor ki. Ölen kişi oyundan çıkıyor zaten. Onu sadece biz izliyoruz.
Ya evet.
Rakiplerimizin kim olduğunu izliyoruz.
12 kill mi?
<laughs>